Eee asmıyorum ana, yürü git ya. Gittim. Üzül üzül, ses çıkar. Ses ses. Bayanlar baylar, derdini seveyim hepiniz. Hoş geldiniz. Bugün yanımda Helin Timar var. Helin, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum Atakan. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Seni tanımayanlar için kendini biraz tanıtabilir misin bize?
Evet, ben Helin Timar. Ee, İstanbul Kültür Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik yeni mezunuyum. Şu anda işsizim. <laughs>
Peki Helin, senin derdini seveyim diyebileceğimiz derdin nedir?
Ya inanır mısın? Çok düşündüm. Çünkü çok fazla derdini seveyim derdim varmış. Seçmek çok zor oldu benim için. Ve söylüyorum hazırsan.
Evet.
Perde asma sorunsalım var. Yani perdelerin yıkandığı an beni bir stres sarıyor ve evden çık kaçmak istiyorum.
Bu perde asılınca hafif böyle nemli oluyor. Asarken onun nemi geliyor, üstün ıslanıyor hafif böyle. Kollar böyle.
Boyum böyle.
Derdin ama derdini destekleyen dertler neler yani?
Bir uzun boylu olduğum için, yani Türk standartlarında birazcık uzun boylu olduğum için direkt gözler bana çevriliyor. Yani evde bir sürü insan var aslında. Hepsi takabilir. Ben inanıyorum ki bunu yapabilirler.
<laughs>
Çok zor bir şey olabilir ama yapabileceklerine de inanıyorum ama direkt gözler bana dönüyor. E, mızmızlanıyorsun bu sefer de olmuyor. Sonra bazı yerlere şeyde girmiyor. Siz, sen de biliyorsundur muhakkak. Merdiven girmiyor abi. Masayı koy, üstüne sandalyeyi koy, üstüne sen çık. İki metre yukarıdasın şu an, düşsen kırılacak bir yerim düşmesen falan. O muhabbet beni çok geriyor. Yani zaten bir de boyun uzun, o kadar çıktın, merdiven olmadığı için ayarlayamıyorsun da. E, boynunu böyle yapıyorsun ki takabil falan. Ya zor zor. Zor. Ben de şöyle bir sorunsal var. Bunu da sigara içenler bilir. Ben içmiyorum ama ev ailesi içtiği için perdeler kokuyor abi. Siz kokuyor yani.
Hmm.
Bu kadar kokan başka bir şey ben daha görmedim. Yani sen perdesin. Senin işlevin güneşi tutmak, birazcık da hoş estetik görünmek. Ama sen kokuyorsun. Hem beyaz perdenin sararması ve kokması yani utanç verici bir şey. <laughs> Ay, anneme bazen diyorum ya niye haftada bir yıkıyorsun bunları falan.
<laughs>
E sonra birazcık koklayınca anlıyorsun yani yıkanması gerek.
Oo, haftada bir mi yıkıyorsunuz siz?
Yani evde e, sigarayı hüpleten biri olduğu için yıkıyorum.
Haftada bir, sen de haftada bir asıyorsun öyle mi?
Ya artık kardeşlerim büyüdüğü için birazcık kaçıyorum.
Bak bak şu an bak bir şey diyeceğim. Bu derdi biraz ajitasyonla bize servis ediyorsun yani. Aslında bu dert nerede, hani dert yok?
Bir şey söyleyeceğim. Bu yaşıma kadar ben emek ettim. <laughs> Artık sıramı salma vakti gelmedi mi sence? Annem küsüyor, bir tarafa gidiyor. Diyor ki ben yıkıyorum, ben öyle yapıyorum, ütülüyorum, asmıyorsunuz.
Anayım ben ana, ekmeğe de ben gidem yavrum.
<laughs> Öyle. E şey de yapamıyor. Bir ara gerçekten rest çektik evdeki herkes. Takmayacağız yeter artık falan. Annem dedi ki ben takacağım. Ana değil miyim ben? Ben takacağım.
Oo.
Biz de tamam dedik. Abi düşen yazdı.
Oha!
Yani düşüyordu ki tuttuk bir şekilde. Ve hayatımda hiç bu kadar korkmamıştım. Ya annemin düşmesi bir yana, perdeyi takmadığım için düşme <laughs> düşüncesi beni kahrımdan öldürürdü.
Oo, Allah korusun ya. Evlat işte. Besle büyüt. Bir perde. Ee.
O yüzden, o yüzden siz olun. Ananızı asla üzmeyin.
<laughs> Sen de burada hemen bir reklam çekelim. Perde perde takmaya teşvik kamu spotu. Yapalım mı? Şimdi a doğaçlama yapalım. Sen şimdi annesin, ben de oğlu olayım, tamam mı? Ben perde, sen bana diyorsun ki ben perde takacağım. Ee, oğlum perde tak diyorsun. Ben de hayır ana takmayacağım falan diyorum. Sen de diyeceksin ki oğlum işte ben sana tarhanalar yaptım falan, atıyorum artık senin doğaçlamana kalmış. Ben de bir şeyler diyeceğim. Söyle.
Atakan ölümü gör bu perdeyi as.
Ana! Anneciğim doğru düzgün söylesene. Asar mısın de. Niye önünü görüyorum ben şimdi durduk yere?
Bizim evde hep bu.
Niye ajitasyon yapıyorsun durduk yere? <laughs> Ana sen kafayı yedin ya. Ne Hint dizisi mi izliyorsun Kanal yedide habire? Bak şimdi bunu şimdi kamu spotuna dönüştüreceğiz ya. Ben diyeceğim ki eh asmıyorum anla diyeceğim. Sen de üzül. Sonra kamu spotu girecek araya. Tamam mı? Ben giriyorum şimdi. Kayıt. Eh asmıyorum ana. Yürü git ya. Gittim. Üzül üzül ses çıkar.
Ses.
Ses.
Besledim, büyüttüm. Çocuğum bir Perde asmadım. Bu yaşımdan sonra ben mi asayım?
<laughs> Böyle üzülürsen sana ekmek bile vermezler bak. <laughs> Şu, şimdi kamu spotu giriyor. Analarınızı üzmeyin, perdenizi asın.
Analarınızı üzmeyin, perdenizi asın.
Rastlarsa gözlerin yaşlı yavruna.
Konuk olduğun için te- teşekkür ediyorum.
Beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim Atakan'cığım.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, perde asarken çektiğiniz sorunları yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Her perde astıklarında beni hatırlasınlar. Çok uzakta değilim.
Haftaya bir başka bir programda görüşmek üzere.
Haftaya bir baş.
Kendinize çok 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 iyi bakın.